Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk Yahudi başkan seçildi. Florida'daki annesini arıyor ve "Seni yemin töreninde görmek için sabırsızlanıyorum" diyor. Annesi, "Bilmiyorum, bugünlerde uçmak çok zor" diye cevap verir. Başkan, "Anne, Air Force One ile uçacaksın" diye cevap verir. Annesi, "Evet ama o zaman havaalanında taksi bulmam gerekir" diye cevap verir. Başkan cevap verir. Anne, başkanlık limuziniyle geleceksin. Annesi, "Evet ama böyle yoğun bir günde ne tür otel odaları müsait?" diye sorar. Başkan cevap verir. Anne, Lincoln'un yatak odasında kalacaksın. Anne sonunda kabul eder ve yemin töreninde en ön sırada oturur. Oğlu yemin ederken yanında oturan başkan yardımcısına döner. "Sahnede eli İncil'in üzerinde olan şu adamı görüyor musunuz?" Başkan yardımcısı, "Evet" diye yanıtlar. Annesi, kardeşi doktor diyor.